Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi sizlerle asal sayıları ve aralarında asal sayıları öğreneceğiz. Şunu söyleyelim, asal sayılar zaten konu olarak çok uzun, çok zor bir konu değil. Ama çok hafif böyle trikleri karşınıza çıkıyor. Bir de birazdan çözeceğiz önermeli soru var. Hani bir, iki, üç hangileri doğru soru var. Sizleri birazcık zorlayabiliyor. Onlara özellikle dikkatinizi vermenizi istiyorum. Çok uzun bir konu değil, zevkli bir konu. Hemen başlayalım. Öncelikle asal sayı nedir? Asal sayının tanımı da çok önemli. Yine önergeli sorularda gelebilir. Bir ve kendi dışında pozitif tam böleni olmayan sayılara asal sayı var denir. Bir ve kendi dışında pozitif tam böleni olmayacak. Örneğin iki olabilir, üç olabilir, beş, yedi, on bir, on üç ve sonsuza kadar gidiyor. Unutmayın, asal sayılar arasında e, belli bir sistem yoktur. Yani üçer üçer artalım, beşer beşer artalım değil. Sonsuza kadar gider, düzensiz gider. Bu, bu yüzden sürekli olarak bir sonraki asal sayı bulunmaya çalışır. Hatta haberlerde falan görmüşsünüzdür. Bilmem kaç megabayt kapasitesi olan bir bilgisayar e, asal sayılardan şu kadar ilerledi vesaire diye. En küçük asal sayı ikidir. Peki şu kavram doğru mu? Asal sayıların hepsi tektir. Hayır. ikiden dolayı hepsi tek değildir. iki dışındakilerin hepsi tektir. Peki eksi üç negatif bir asal sayı mıdır? İşte bu önemli. Hayır, en küçük asal sayı iki olduğuna göre eksi olan hiçbir sayı asal olamaz. Bunu da aklımızdan çıkarmayacağız. Asal sayılardan hemen sonra aralarında asal olma kavramını da öğrenelim. Ondan sonra karma sorular çözeceğiz zaten. Aralarında asal olma da iki sayının ortak bir çarpanının ya da böleninin olmaması. Bir dışında ortak bir bölen yok. Neden bir dışında diyoruz? Çünkü bütün sayılar zaten bire bölünür. Örneğin bir ve yedi aralarında asaldır. Bir dışında ortak bölenleri yok. Ama iki ile on aralarında asal değil. Her ikisi de ikiye bölünüyor. sekiz ile dokuz aralarında asaldır. Dikkat edin. Ne sekiz asal sayı ne dokuz asal sayı. Ancak bu ikisi aralarında asal. on iki ile kırk dokuz. İkisinin ortak olarak bölünebildiği sadece bir var. O yüzden bunlar da aralarında asal diyebiliriz. Şimdi gelelim sorularımıza. Bazı yorum sorularımız var. Birlikte cevaplayacağız. Diyor ki asal sayılar kümesi sonsuz elemandır vesaire, yukarıdakilerden hangileri yanlıştır? Şimdi bu doğru. Sonsuz elemanlıdır. En küçük asal sayı birdir. Bazen öğrenciler şuna takılıyor. Hocam bir ve kendisi dışında hiçbir böleni olmayan sayı var diye. E, bir de kendisi ve bir dışında hiçbir sayıya bölünmüyor. birin doğallığından kaynaklanıyor bu. Asal olmasından değil. En küçük temel aritmetiki en küçük tam sayı, e, pozitif tam sayı. O yüzden bir asal kabul edilmez. İki asal sayının toplamı daima çifttir. Bu da yanlış. Çünkü iki ile herhangi bir asal sayı topladığınızda sonucun tek olduğunu gayet rahat görebilirsiniz. O zaman iki ve üç yanlış diyebiliriz. Hemen gelelim diğer soruya. Şimdi işlemin karşısında Böyle A ve B doğal sayı vardır diyor ve karşıda asal sayı vermişse dikkat etmeniz gereken bir husus var. Eğer bu tarafta asal sayı varsa karşı taraf çarpanlarına ayrılabiliyor mu buna bakacaksınız. Bu soruda direkt zaten çarpanlarına ayrılabilir vermiş. O zaman durum şu. Bu asal sayı on dokuz, bir ve ee, tabii bir ve on dokuz dışında çarpanı yok. Bunlardan bir tanesi bir, bir tanesi on dokuz. Peki burada b eksi üçe on dokuz derseniz a artı dörde bir demeniz gerekiyor. E, a artı dörde bir derseniz a doğal sayı olmaz. Demek ki b eksi üç bir, a artı dört on dokuz. İlk olarak karşıdaki sayının asal olduğunu düşünüp bu yorumu yapacaksınız. Buradan a on beş çıkacak, b dört çıkacak. İkinci olarak da bu yorumu yapacaksınız. Farkları da kaçtır? birdir diyebiliriz. Devam edelim. Hoppa. Şimdi gene güzel bir soru. Şu iki soruyu da şuraya çözeceğim için alalım. Kalemi geçemedim. Şimdi A ve B sayma sayıları olmak üzere A kare eksi B kare yirmi üçe eşit. Bakın yine asal bir sayı var. Öyle değil mi? Eğer asal sayı varsa ne demiştim ben size? Karşı tarafı çarpanlarına ayırın. A eksi B A artı B olarak iki çarpana ayrılır. A eksi B, A artı B. Çarpımları yirmi üç. Şimdi bunlardan biri bir, biri yirmi üç olmalı. Mecburen küçük olan bir, büyük olan yirmi üç olacak. Yan tarafta A eksi B eşittir bir diyelim. A artı B eşittir yirmi üç diyelim ve iki bilinmeyenle iki denklem çözelim. Taraf tarafa toplarsak iki A yirmi dörtten A on iki çıkar. A on iki ise B de on birdir. Çarpımları yüz otuz iki olacaktır. Burada herhangi bir problem yok. Şimdi geliyoruz diğer soruya. Bu sefer de aralarında asal olmakla alakalı. Burada gene önemli bir husus var. Şu soruyu gördüğünde öğrencilerin çoğu içler dışlar çarpımı yapmaya çalışıyor. Ancak içler dışlar çarpımı yapmaya çalıştığınızda çözümü kaybedersiniz. Neden? Bakın iki a eksi b ile a artı üç b aralarında asal diyor. Peki şu iki sayı karşılarında otuz altı ve yüz iki var. Bunlar aralarında asal mı? Hayır. O zaman ilk önce aralarında asal hale getireceğiz. iki a eksi b bölü a artı üç b. Hemen söyleyelim. altıya bölersek altı, altıya bölersek on yedi değil mi? altmış artı kırk ikiden yüz iki. Güzel. Şu anda aralarında asal hale geldiler. O zaman içler dışlar çarpımı yapmıyorsunuz. Direkt olarak iki a eksi b altıya, A artı üç B on yediye eşit diyor ve ona göre çözüm yapıyorsunuz arkadaşlar. B'yi yok edelim. Bunu üç ile çarparız. Burası altı A, aşağıda da A var, yedi A. B'ler gidecek. üç kere altı on sekiz, on yedi daha otuz beş. Demek ki A beş çıktı. A beş ise şuraya bakalım. A yerine beş yazdığımızda B'nin dört olması lazım. beş ile dördün çarpımı da kaçtır? yirmidir diyebiliriz. Devam edelim. Şimdi geliştirme testinden birkaç tane soru çözeceğim size. Ondan sonra artık gerisini size bırakacağım. Ama bu sorulara, özellikle şu tarz soruları, yani şöyle göstereyim. Yönergeli şuna benzer soruları çok dikkatli çözmenizi tavsiye ederim. Şimdi x pozitif bir tam sayı, p eşittir x kare artı altı ve diyor ki p asal sayı ise. Şimdi hangileri doğrudur? Öncelikle asal sayılar genellikle çiftti. E, şey, özür diliyorum, tekti. Bir tanesi çiftti, o da iki. Şimdi ben buraya e, hangi asal sayıyı yazar, e, hangi tam sayıyı yazarsam yazayım, P'nin asal olması için buranın tek olması lazım. Buranın tek olması için de x tek olmalı. O zaman x tektir ifadesi doğru. Tekrar söylüyorum. Bakın P asal sayı ve dikkat ederseniz altıdan büyük bir asal sayı. altıdan büyük bütün asal sayılar mecburen tek olmalı. Tek olacaksa x'e vereceğim değer de tek olmalı. Bu cepte. Geliyorum diğerine. P'nin alacağı en küçük değer otuz birdir. Ee, asal sayı olarak hayır. X'e bir verirsem örneğin yedi oluyor. Ee, üç verirsem dokuz, on beş olmaz. dört, beş verirsem otuz bir. Hayır. Ama bir verdiğimde yedi oluyor. O zaman bu yanlış. Bu doğru. Öyle değil mi? P eksi üç asaldır. Şimdi x'e bütün değerleri verdiğimde p eksi üçte asal olur mu acaba? Hayır. Neden? Çünkü p şu anda x kare artı altıya eşit. Bundan üç çıkartın. X kare artı üç oldu. Bakın bu bir asal sayıydı ve tekti. X kare artı altı tekse x kare artı üç, üç eksi olduğu için çift olmaz mı? Çift olur. Çift olursa eğer böyle bir sayı asal olabilir mi? üçten de büyük olduğuna dikkat edin. Hayır. O zaman bu yargıda yanlış. Sadece ve sadece birinci yargı doğru diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Hemen size başka bir tane daha soru çözeceğim. Hmm, Mersenne sayılarına geçiyorum. Onu size bırakıyorum. Mutlaka çözün ama. Çıkmış bir sorunun benzeri. Evet. Güzel bir soru daha. Şimdi bu soruda da n üçten büyük bir asal sayı diyor. N üçten büyük bir kere garanti altına alalım. P eşittir n artı yedi olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi ve hangileri kesinlikle yanlış, doğru olamaz. Hemen bakalım. N üçten büyük bir asal sayı P'nin diyor en az iki tane asal böleni vardır.
Ee, bir kere n üçten büyük bir asal sayı beş diyelim mesela. beş desek beş yedi daha on iki. on ikinin iki tane asal böleni var. iki ve üç. O zaman bu doğru olabiliyor. Kesinlikle yanlıştır diyemeyiz. Devam edelim. P'yi oluşturan asal sayıların çarpımı tektir. Ha, bakın şimdi. üçten büyük hangi asal sayıyı verirseniz verin burası çift olur. Orası çift olacağına göre P'nin asal çarpanlarından birisi iki olacak. O zaman P'yi oluşturan asal çarpanlardan biri kesinlikle çift sayı ve çarpımları da çift. O zaman bu kesinlikle yanlış. P sayısı neye kavansız bölünür? Yanlış mı? Kavanlı mı bölünür? Bakalım. Arkadaşlar e, bu ifadede n üçten büyük bir asal sayı. Bu n artı yedinin n'e kavansız bölünebilmesi için dikkat edin, n'e yedi verin. Yani n'e yedi verdiğinizdeki yedi bir asal sayı on dört bölü yediden gerçekten de yediye kavansız bölünebiliyor. Aksini sağlayan bir durum buldum. O zaman bu da yanlıştır diyemeyiz. Burada kesinlikle yanlış olacak olan şık hangisi? Bursa diyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi son bir tane de aralarında asallıkla ilgili dehşet bir soru çözmek istiyorum size. Çünkü önemli bir soru tarzı. Bakın üç A artı B, iki B artı beş C sayıları aralarında asal sayı var. Buna göre A B C toplamı kaçtır? Ya aralarında asal sayı vardı Vural Hocam az önce anlattım da sadeleşiyordu. Ya bunun mantığı nereden geliyor biliyor musunuz? Şimdi ben üç A eşittir beş B desem ne dersiniz? A'ya beş K dersiniz, B'ye üç K dersiniz değil mi? Ama bunlar aralarında asal dersem ha o zaman A kesinlikle beş, B de kesinlikle üç dersiniz. Çünkü bir çarpana ihtiyacım yok. Aralarında asal ya, beşe üçtür. Şimdi burada da aslında benzer bir durum var. Ama burada A yerine üç A artı B var. B yerine de iki B artı beş C var. Şimdi bu işlemin içerisindeki üç A artı B'yi ve iki B artı beş C'yi açığa çıkartacağım. Bunun için bir referansa ihtiyacım var. Yazıyorum. altmış altı A artı sekiz B eşittir otuz beş C. Hemen üç A artı B formatına gelmesi için üç A'nın yirmi iki katı, o zaman B'nin de yirmi iki katı. Yani bunun yirmi iki katı var. Görüyor musunuz? altmış altı A ama yirmi iki B için on dört B eklemem gerekiyor. Eşitlik bozulmasın diye mecburen karşı tarafa da ekleyeceksiniz. Böylelikle altmış altı A artı yirmi iki B yani üç A artı B'nin yirmi iki katını buldum. Ama merak etmeyin, karşı taraf da şu anda bizim istediğimiz noktaya geldi. Neden? Burayı yirmi iki parantezine alırsanız üç A artı B olmuyor mu? Evet. Peki karşı tarafı dikkat edin. otuz beş C artı on dört B oldu. yedi parantezine alın. beş C artı iki B oldu. Gördük mü? Şimdi aralarında asal mı yirmi iki ile yedi? Evet. O zaman burası yedidir. Burası da yirmi ikidir. Yani üç A artı B eşittir yedi. beş C artı iki B eşittir yirmi iki. Şimdi bize söylediği önemli bir şey var. A B C sayma sayılarıdır. A B C sayma sayılarıysa e, mesela bu bir olursa bu dört olur ya da bu iki bu bir olur. Başka ihtimal yok. Deneyelim. A'ya bir, B'ye dört verelim. B'ye dört verirseniz burası sekiz oluyor. C'ye tam sayı çıkmıyor. O zaman bunu iptal ediyorum. A'ya iki, B'ye bir verelim. A'ya iki, B'ye bir verirsek. B'ye bir verdik. yirmi iki idi. yirmi oldu. C'de dört oldu. A iki, B bir, C dört aradığımız sonuç toplamları yedi olacak. Bu arada az önceki sorunun cevabı da sadece iki yani Bursa'ydı. Evet, dediğimiz gibi asal sayı var. Zor bir konu değil. Muhtemelen birçok soru tarzını çözeceksiniz. Yine geliştirme testimizdeki soruları da unutmayın. Tamamlayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.